Hadi başlıyoruz. Kaydet amına koyayım ya sikerler. Huh, araba gitme beni al. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iyi pizza, güzel pizza oynuyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Like. Dur bu en sonunda. <laughs> Gerizekalı. Yes, bakın bu da yani paradaya benziyor. Ben varım orada da bu sefer. Ya ben size bunu gösteremeyecek miyim?
Kobrayı vereceğim ağzına.
Dur sen değil. Bakın beyler aynı palada dayıya benziyor, gördünüz mü?
Oo.
Yine bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey?
Sana ne?
Unamı peynirli pizza yap da görelim. Unamın amına koyayım. <laughs> Unamın amına. Sen benim müşterim değilsin. Ben sana pizza yapmak zorunda değilim. Bana ne amına? Bana ne? Neyse yapacağım ya, ağlamasın ya. Bana öğretiyorsun sen niye enayi amına koyayım? Bize pizzanın nasıl yapıldığını öğretiyor geri zekalı. Keşke orta parmakla gösterseydin daha dikkat çekici olabilirdi. Tamam, fazla malzeme harcamak istemiyorum. Ya yaptık, para bitiyor hadi ya. Ha şimdi al bunu siktir git buraya sürükle diyor. Sizce buna basmalı mıyım? Bas amına. Yok yapma, yedi dolar alıyor.
Eşref amca günaydın.
Çok yavaş bu da ya. Al bunu götüne sok. Ne sandın yarram? Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Hani mükemmeldi. <laughs> Asla uslu bir fırıncı olan göreceksiniz. En zengini ben olacağım. Senin de ananı sikeceğim. Merhaba tatlı çocuk. Elindeki lollipop ne kadar da tatlı. Lollipop zaten tatlı olur. <laughs> Merhaba, burada yeni bir pizzacı dükkanının açıldığını görmek güzel. <gasps> Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Canım yavrum hemen. O bebek bana yedi dolar para verdi, çok az. Ama üzülmesin diye ona yapacağım. yedi dolar namına koydum çocuk. Peynirli istemiş değil mi? Geç abi geç geç abi geç. Öbür pizzaya geç. Geç geç. Al ye. Evet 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 çok mu sevdin, aferin. Her şey nasıl gidiyor? Basit olun ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. O zaman siktir git annene de. Anne sana börek yapsın. Burası börekçi değil. Garip. Ha, al zıkkım ya, ne, ne diyeyim amına koyayım. Hamur istedi sadece. Pişmiş hamur. Bir de kesilmesini istemiyorlar arkadaşlar. Al. Nasıl yaparsın bana bu kadar mükemmel pizza?
Oğlum taşak mı geçiyorsun?
Mal pizza değil ki o. Dayı ne olsun, nasıl sen öyle eşek kadar bir şeysin. Orada göz kıllarım benimkiden daha fazla gibi görünüyor. Asla olamaz. Bazen kendi kıllarımı yalamak istiyorum ama oraya ulaşamıyorum bakın. Aha yaptım. Ucundan kıllara değiyor dilim. <laughs> Ne iğrenç bir insanım ya. <laughs> Buradaki şey ne? Bahşiş şeysi mi? üç kuruş para var arkadaşlar. Gerçekten üç kuruş. Beyler ben bunu buradan kaldırmak istiyorum. Ben istemiyorum bunu. Ha eğer buraya para açacaksanız bu parayı ben kullanmayacağım. Bir hayır kurumuna bağışlayacağım. Peynirli pizzaymış arkadaşlar. Abi hangi peynir olsun? Sana benzeyen bir peynirimiz de var. <laughs> Hah, kaşar peynir ister misin? Hadi siktik diye bunu da. Hadi hadi. Geç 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 geç. Al ananı sokat. Sana bir paketim var, imzaya gerek yok, ver. Bana bir pet vermişler arkadaşlar. Pet derken karıların, hanımefendi insanların taktığı e, bez değil. Artık bir tabletim var. Yaşasın, artık pizza yapmayıp Clash Royale oynayabileceğim. Yeni dükkanını açık tutmak için caddenin karşısındaki huysuz rakibini yani sadece tek pizzacı en üst sırada yer olabilir. Amacım en üstte olmak değil. Amacım akşam evime sıcak bir çorba götürebilmek.
Amacım evdeki karımı mutlu edebilecek şekilde ona bazen çiçek, bazen papatya, bazen de ekmek götürebilmek. Boyfriend festivali. Boyfriend mi? Gay festival yani. Sucuklu pizzamız açılmış hem de bedava. Bunun açılması demek daha fazla iş demek, daha fazla malzeme koymak demek, daha fazla para harcamak demek. <gasps>
Sen manyak mısın lan?
Ha haberler, pizza haberleri. Bu ne biçim haber şey amına koyayım, pizza haberine. Pi pizzanın içinde pizza kelimesi yok. Niye umursamalısınız? Neden umursamalısınız? Ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Yo, çok da sikim. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel. Ben bu haberden hiçbir sikim anlamadım. O kadar gereksiz bir haber ki. Show T V'nin haberleri daha güzel amına. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. <laughs> Sucuk. Sucukluğunu görelim o zaman. Sucukluğumu görürüz. Görmek istemezsin. <laughs> Senin burnundan büyüktür amına koyayım. <laughs> Şu buruna bak. Sucuklu da peynir ve sos da var. Çaylak altı. Çaylak. Ha, çaylak nokta koymuşlar. Noktadan sonra beklenilir Yalçın. Evet, ilkokul biri hoş geldiniz. altı eşit dilim. Nokta. Abi bizden sucuklu pizza istiyor ve sucukla peynir ve sos da var. Bu arada benim T yoktu arkadaşlar. Türkçem yüzdü. Onu beş yüz defa söyledim amına koyayım. İyi ki T yoktan yüz almıştır. T yok çok güzeldi ya. üç yanlış bir doğru götürmüyordu. Mis gibi amına koyayım. altı dilim istiyor. Bak öyle bir cümle kuruyor ki of bu çocuğu anlamayalım diye. Ne güzel ses çıkıyor la böyle. Aynısı bak. Hatta dur, şunun da aynısı. <laughs> Oğlum çok komik bir mizahınız mı var? Bok gibi anlatırsanız kimse amına koyayım altı dilime bölmedik. Ha, vermesem olur mu? Bir, azıcık da işim var da. Alayım ben bunu şöyle. <laughs> Dermişim asla. Ya bir an ölecek sandım ya. Enayi onu bölmemiştim ki. Siktir git. Bölsem de boş yapacaktı orospu çocuk. Keşke sucuğumu da koymasaydım. Bu tek kaş ne amcık. Mardinli geldi arkadaşlar. <laughs> Şaka yapıyorum. O değil, kârdayız ha, bir şey değil mi? İyi kazanıyoruz ha. Normalde bu oyunda kâr yapmak zor. Bir de bu oyun başladığında oyun bana yaş sormuştu. Ben onu elli iki yaptım. Acaba oyun beni yaşlı biri sanıp kolay yapmış olabilir mi? Niye elli iki yaptım bilmiyorum. Ya artı on sekiz şeyler varsa onları kesmesin diye yapmışımdır herhalde. Lütfen peyniri kenarlara kadar geldiğine emin olalım. Parayı yiyorsan olur, sıkıntı yok. Kaç para? altı dolara ben senin... Ah ben sana anca bunu veririm. altı dolar diyorum da altı dolar kaç para amına koyayım da. Ben bir videomdan o kadar para kazanamıyorum. Diğer hesabımdan bahsediyorum bu arada. Burada şu an hiç para kazanamıyorum arkadaşlar. Buradan da para kazanmamı istiyorsanız sonuna kadar izleyin videolarımı, olur mu? Çünkü para kazanmanın açılmasına son dört bin saat izlenme kalmış. Ve belki para kazanmam açıldığında da bu kanala daha fazla video gelir. Çünkü ben paranın köpeğiyim. <laughs> O nasıl kafalı öyle? Mal, niye body shaming yapıyorum pislik? Söyle bana bir pizza lütfen. Hemen. Nasıl pizza istedim biliyor musun? Söyle bileyim, nereden bileyim yarram. Doğru. Aşık mıyım neyim? <laughs> İnşallah aşık olduğun kız sadece parana bakıyordur. Abi peynir de aşık olduğunun kaşar olsun mu? <laughs> Vallahi insanlar aşık olduğu kızlara öyle şeyler söylüyor. Peynir her şey olacak işte ya. Üç tane malzemem var zaten. Daha neye bakıyorsam ben buna bakayım. Belki adam peynir olsun istemiyordur. Oh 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 şap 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 şap.
Yeter oğlum, para bitti ama. Sağ taraf bomboş kaldı, hepsini ortaya bastım. Neyse o adam kendi eliyle artık alır, oraya koyarız. <clears throat> Al ye. Zıkkım ye. Hmm, leziz zaman ayırıp bana tekrar sorduğun ve siparişimi doğru hazırladığın için <gasps> teşekkür ederim, rica ederim. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünemiyorum. Var. Bir sucuklu pizzadan daha güzel olan şey benim sucuk. <laughs> Hiç beklemiyordun değil mi? <laughs> Tombul. Salça olsun dememiş arkadaşlar. Sadece sucuk demiş. Bal sucuğu amına koyayım. Bölüyoruz mu? La böyle şöyle amına koyayım ya. Ye hadi git. La hadi git. Bundan sonra böyle arkadaşlar.
Bundan sonra böyle.
Az para verene az muamele. Ama keşke üzerine o isteseydin verirdim piçin oğlu. İstemedin ki. Burada birden fazla sipariş verebiliyor muyuz? Ailemle paylaşmak için iki peynirli pizza istiyorum. Ailen gelsin o kendisi istesin amına koyayım. Niye seni yolluyor? Uşak mısın sen enayi? Uşak, köle. İnsanlar artık beni yanlış anlayacak diye yaptığım mizahı elli kere anlatıyorum amına koyayım. Ya, niyetim şu değildi, niyetim bu değildi. Sikerim ya. Kim ne anlıyorsa anlasın bana ne? Tam otursak ne olur? Bu da amelelik ya, sapla gitsin ama. Hadi hadi hadi. Diyordu yani beyler C S bir nokta altı Türkçe telsiz sesinde. <laughs> Al. Sanırım olmuş, sucuk için endişelenme, sorun değil. Aa, beni hoş karşıladı. Gördünüz mü? Galiba elli iki yaşında olduğum için. Bir daha çok gün oyna. Sizin çevireceğiniz Türkçeyi sik. Sponsorumuz Ali Canet'in pizzası. Ya bu adam sponsor olmuş bunlara. Buna bir sürü şey gider şimdi. Müşteri gider, bana gelmeyecek. Hepsini o çalacak. Bize hangilerinin güzel olduğunu söyleyin. Biz karar vermedik de. Veremedik de. Aa, AK Parti'de mi sponsor olmuş? Yani AK Parti ile işbirliği yaptığımızı duyurmaktan heyecan. Oha, oy basmalıyız. Hemen oy vermeliyiz. No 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 no. Hayır, hayır diyor. Ne oluyor? Hayır, vereceğim, sus. Gene sen ben her sabah seninle uyanmak zorunda mıyım kardeşim? Her gözümü açtığımda ben senin o palabıyını görmek zorunda mıyım? Bu küçük korkunç pizzacının şoktan kapanmış olmasını beklerdim. Hayır, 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 hayır. Burada küçük olan bir şey varsa senin burnun. Diyeceğimi mi sandın? Burnun kocaman bir dağ gibi. Ben sana şunu koyuyorum. Hadi siktir git. Ya sana para harcamam. Sen bana on dolar verdin, ben sana hiçbir şey yapmayacağım ama. <laughs> Sadece hamuru koyacağım. Al. Bak çok kötü bir pizzacıyım, al. Oh işte fena değilmiş. Fena değil demiştim. <laughs> Evet, fenalı pizza. Yalancı olma diye onu yapmıştım. Bu her sabah geldiğinde bana on dolar verdiğinde ben buna bir hamur saplarım. Onun parasını cebe indiririm. Bug'ını buldum. Hep böyle yapacağım amına. <coughs> Özür dilerim, boğazıma burnumdaki sümüğüm kaçtı. Midem bulandı birazcık. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? altı dilim olsun. Al bakalım. Tamamen kendi tasarımıma özel. Sadece bizim pizzacımıza özel bir şekilde yaptım senin için. Umarım beğenirsin. altı tane istemişti. bir, iki, üç, dört, beş, altı. En iyi altıdan fazla oldu. Oğlum altı dilim böyle olmuyor ki. üç kere kesmem gerekiyordu. üç çarpı iki altı yapar. Matematiğim de iyi değil. Türkçem de, edebiyatım da. Amına koyayım ben neyde iyiyim? Biraz daha uğraşırsam bu pizzanın harika bir pizza olabileceğine inanıyorum. Sadece peynirin üzerinde biraz daha çalış. Beğenmedin mi orospu?
Bir bridge daha.
Bridge geldi beyler. Işığa gömül. Kan körle gelseydin sana beleş pizza yapardım. Pizzamla biraz et alabilir miyim? Kesmeye gerek yok. Yani şu anda görmüş olduğunuz tip arkadaşlar pizzayı alıp böyle dürümleyip yiyecek bir insan tipi. Abi bende et yok. Teknik olarak sucuk da pizza et sayılır. Sapla geç amına koyayım. Oh şok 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 şok. Oh yavaş. Oh. Eksik bir şey var mı? Yok herhalde. Allah. Daha mutluluğu yüzde doksanda bir şey olmaz. Bahşiş de verir belki.
Almayı hak ettiğin paranın üstünde bir para aldığın zaman çok mutlu oluyorsun arkadaşlar. Çünkü ben eskiden halıcıdaydım. Halıları böyle alıyordum, omzuma taşıyordum. Adamların kapısının önüne kadar bırakıyordum halıları kaslı omzumda. Adam bana çıkarıp bahşiş verdiğinde var bir mutlu oluyordu. Bazı orospu çocukları halının parasını vermiyordu. Ben adamdan bahşiş bekliyordum amına koyayım, adam bana diyor indirim yap. Orospu çocuğu. Ben sadece sucuklar için buradayım. Doğru yere gelmişsin. Hamurun üstüne koy ve yumur yuvarlanmasına izin ver. Yalnız öyle bir özelliği yok. Büyüyor sadece. <laughs> Ha diyor ki bak bunu dikkatli anlamalısın. Bu abimiz salça istemiyor. Kesin bir şekilde istemiyor. Çünkü hamurun üzerine koyuyor. Hamurun üstüne salça koymayacağız. Sucuk koyacağız. Zeka. İşte bunun adı e, okuduğunu anlama, tamam mı arkadaşlar? Ben mesela okuduğunu anlayabilen bir insanım. Oh yeah. Az zakım yal. Böyle pizza mı yenir zevksiz piç? Bunu Argent'tekinin çok daha iyi olacağını umuyordum ama sadece biraz daha iyi. Aa, ben mesela okuduğumu anlayabilen bir insanım. Paladayı var ya, o arkadaşlar ondan daha iyiymişiz. Ben mesela okuduğumu anlayabilen bir insanım. Ah, bebek ne kadar tatlı la böyle. <laughs> Gel amına. Hayatımda gördüğüm en çirkin bebek amına. Tövbe estağfurullah ya. Sen ve çocuğuna afiyet olsun. İnşallah o pizzayı çocuğa yedirmezsin. Ye süt olsun, onu emzir. Hadi git. Bu ne amına koy, bu ne lan? Lütfen çok açım. Hazırlayayım ya. Adam açmış ya. Vallahi adam aç. Senin halinden çok iyi anlıyorum. O pizzacı dükkanını açmadan yıllar yıllar önce. Ben de sokakta para kazanmaya çalışıyordum. Sana en güzel pizzamı hazırlayacağım. Canım abim. İnşallah hep ben gibi iyi insanlarla karşılaşırsın. Al. Rica ederim. Biraz pizza ikram edersen sana bu özel hediyeyi verebilirim. Abla şunu söyleyeyim, ilk başta evliyim. O çok da özel miyim ya? Para vermeyecekmiş beyler. Keşke sadece hamur koysaydım ya. Para... Ee, hani paran yoktu? Enayi. <laughs> Sulamadım, sen sular mısın? Olur ya, sıkıntı yok. Bakma. Arkandan. Bakıyorsun ama öyle, öyle su veremem ki. Neyse. Oh. Ne istemiştin? Sosisli sucuklu. Sana şu kadar koyuyorum ben. Tamam mı? Bundan da üç tane koyayım. Bunlar değerli malzeme. Bu sana yeter. Hadi ye. Sana peynir de yok çünkü sosis pahalı. Sosis isteyene peynir koymuyorum. Artık bundan sonra böyle al zıkkımdan. Cidden anca bu kadar mı peynirli? Peynir yok! Para ver! Para yok fakir piç! Hoş geldiniz abla. Sucuk çok iyi güzel de sosis daha iyi. Peki öyle olsun. Hazırlıyorum al. Al sana sosis. Al ye. İnşallah boğazında kalır. Gerçi boğazında bile kalmaz ki. Sosis dişinin kovuğuna bile yetmez. Sen bilirsin. Ne dağınık yapmışsın, çok kötü, ananı sikerim senden ha. Bak o karnı var ya. O karının karısı mı? Belki lezbiyendir ama. O karnını sik. Ne çük. Süssüz de bu dayı salak ha. Ne? Özürlü müsün abi? Sucuklu peynirsiz ha. Tamam ya. Sosis de koyardın da siktir et. Şak. Al götüne sok. Merhaba. E sonsuz ve peynirsiz bir sucuklu pizza alabilir miyim? Çeyreklerini ayır adamım. Adamım mı? Bu tipten adamım kelimesi çıktı ya. Adamın değilim bu bir. Doğru konuş bende. İki de sossuz bir pizza olmaz. Adam akıllı para ver, ben sana sossuz da yapayım. Siktir git amına koyayım. Ben niye para iadesi yapıyorum ki? Ay ananı sikim, beş dolar kârı yapmışız bir günde ya. beş dolar ne oğlum ya? Ben de pizza istemeye gelen dilenci daha fazla para kazanıyor.